Erken genel seçime ihtiyaç var mı yok mu sizce?
Ya Türkiye'de seçim var mıydı yok muydu? Ben baştan bunu söyleyeyim. Çünkü seçimi formalitedir. Türkiye'de ne yasa var ne adalet var.
Nasıl? Yok mu yasa adalet?
Hayır. Dikta rejimi başlamıştır. Yani krallar gibi yönetiliyor.
Nasıl? Örnek verir misin mesela?
Mesela normal cumhuriyet yönetimlerden ulus meclisi olacak.
Tamam.
Bu mecliste milletvekillerinin hakları vardır, dokunma hakları vardır, biliyor musun? Fakat bu ülkede öyle bir şey yok. Tek bir kişiye kalmıştır, o da kral.
Eskiden var mıydı? Eskiden var mıydı?
Elbette vardı. Elbette vardı.
Şu an yok.
Mesela 2000 yıldan önce bütün yani az da olsa demokratik haklar vardı.
Şimdi yok.
Fakat 2007'den sonra evet AKP yönetimi geldi.
2007'den sonra.
Bugün ülkeyi bir parti rejimi yapmıştır. Sadece bir parti rejimi yapmıştır.
Peki yarın seçim olsa hangi partiye oy vermeyi düşünürsün efendim?
Vallahi yarın seçim olsa tabii ki ezilen sınıfların partisine oy vereceğim.
Kim şu an mesela Ezilen Sınıflar Partisi?
Ezilen sınıfların partisi HDP'dir.
Şu an o.
Aynı zaman bugün ana muhalefet partisidir. Ne kadar CHP olarak gösteriliyorsa da CHP görevini yapmıyor.
CHP.
Halkın dertlerine derman olmuyor. Eğer CHP halkın derdine derman olsaydı bugün HDP milletvekilleri ve seçmişleri cezaevinde olmazdı.
CHP görevini yapamadığından dolayı mı oradalar?
Evet. Evet, ana muhalefet partisi, ana muhalefet partisi çok şey yapabilir.
Nasıl?
Hani
Nasıl mesela? Ne yapması gerekiyor yapmadı?
ya halka yardımcı olacaktı. Bütün sol ittifakı kuracaktı. O sol ittifakıyla beraber hareket edecekti. Onlar da tek başına bir şey yapmazlar.
Şunu mu dediniz? Bugün HDP'nin belediye başkanları görevden alınıyorsa, milletvekilleri içerideyse CHP'nin dik durmaması sayesinde mi diyorsunuz?
CHP'nin günahı vardır bunda. Eğer ortak olmuyorsa en azından başa açılması lazım ve sokaklara dökülmesi lazım. Bu adaletsizliktir. Bu seçimler ancak seçimle gidilecek.
Peki efendim, ülkenin ve sizin ekonominiz nasıl?
Ben şey yaparım mı?
Mesafe sıkıntı yok. Sizin ve ülkeniz ekonomisi iyi mi kötü mü?
Ekonomi duruma gelince, ekonomi durumu başka bir şeydir.
Nasıl? Ülkenin ve sizin iyi mi kötü mü?
Anlatacağım. Şimdi demokratik ülkelerden ekonomi sistemi ayrı çalışıyor. Fakat bizim ülke demokrasi kalmadığı için tek kişinin eline bakıyor. Bütün ülkenin ekonomisi 1915'te Damat Ferit Paşa'nın elinde. Bugün ise damat Berat Efendi elinde. Ve bu da padişahın emriyle hareket ediyor.
Padişah kim abi?
Ekonomi durumu gerçekten çok vahim. Bunlar milleti kandırarak bir şeyler söylüyorlar. Gerçekten çok vahim uluslar arasında.
Ama abi diyorlar ki biz köprü yaptık, yol yaptık, baraj yaptık, ekonomimiz çok iyi, patlıyoruz, dünyaya yardım ediyoruz. Öyle demiyorlar.
Evet, doğrudur. Köprü yapıyorlar. Doğrudur. Baraj yapıyorlar. Fakat bu ülkeyi ne kadar borç altına koymuşlardır. Kaç sene kadar bu ülkenin gariban vatandaşlar bu borcu ödeyecektir. Bu kimin parasıyla yapmıştır?
O önemli diyorsun.
Yani işte önemli olan o. Yani bugün Türkiye'de fakir fukaranın elinde ayda en az 50 milyon dolar. En az 50 milyon dolar milletin cebine çıkıyor, o senin köprülere gidiyor. Barajlara gidiyor vesaire. Evet. Yani gerçekten yani ülke sahibi olmaması.
Kendi paramızla yapsaydık bir şey demiyorum ama borçla yapmışlar, biz hep para veriyoruz diyorsun.
Ya şimdi kendi paramla yapsaydık neyse de şimdi borçla bir de borcun faizi var artık. Yani zaten bir de borcun faizi vardır. Yani yazık günahdır, bu ülkeye yazıktır.
Efendim
Yani bu millet buna uyanması lazım.
uyanmıyor mu?
Vallahi belki bilenler vardı, korkusundan söylemiyorlar.
Söylemiyorum. Efendim son olarak soru yok, mikrofon sizde. Kime haykırmak istiyorsunuz?
Kime haykırmak istiyorsunuz? Ben baştan CHP haykırmak istiyorum.
Buyurun, Kemal Kılıçdaroğlu karşınızda.
Demokratik görevini yap. Ben demiyorum demokratik işini açın. Demokratik görevini yapsın.
Mesela ne yapması gerekir?
Muhalefet görevini yapsın.
Mesela ne yapması gerekir de yapmadı?
Evet ya, şimdi ne yapması gereken baştan ittifak yapmalı. Bütün demokrat kitleyle ittifak yaparak bu dikte rejime karşı çıkmalı.
Büyük şehirde yaptılar, İstanbul'a aldılar.
İkinci olarak Avrupa Birleşmiş Milletler'e çağrım vardır.
Evet. Onlara ne diyorsun? Avrupa Birliği Birleşmiş Milletleri.
Ya şimdi eğer bu siz diyorsunuz biz demokrasinin beşiğiyiz. Biz demokrasi teminatıyız. Madem ki öyleyse bu gibi ülkelerden, Orta Doğu'da birçok ülkelerden kan gövdeyi götürüyor. Adaletsizlik vardır. Adaletsizlik savaşı vardır.
Belki onlar bunu istiyorlar ki.
Neden ses çıkarmıyorsunuz?
Belki onlar istiyor ki savaş olsun ki silah satsınlar. Onlar çözülmesini istemiyor.
O silah satması da yine bir ahlak ilkesi olması lazım. Eğer silah satıyorsa da yine ahlak ilkesi olması lazım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.